Video başladık mı Berra? Başladık başladık. He. O zaman selam. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim yeni Barbie'm. Şöyle saçlı, şöyle bir saniye. Bir dakika. Heh. Şöyle güzel güzel, güzeller güzeli saçları var. Çok güzel. Şöyle bir saniye. Şöyle güzel yüzü var. Böyle üstü var. Cırt cırtsız. Spor ayakkabısı var. Arkadaşlar bu düz bir ayağı düz bu Barbie'nin. Çıkıyor. Kafası önü arka her yeri her şekilde oynuyor. Saçını düzelteyim. Arkadaşlar bugün aldık bu Barbie'ni. Ve Barbie'yi dinleyelim. Adını da Göksu koydum. Adı Göksu bu Barbie'min. Yeni olduğu için. Hadi bakalım. Bekleyin. Üf arkadaşlar, üf. Arkadaşlar bana döndüğü zaman ben şuradaki bir tıklama alanı var. Orayı tıklayamıyorum. İyi butonu da yok ama merak ediyorum. Şuraya bir tıklar mısınız ya? Ne demek? Yazın yorumlara. Şuraya bir tıklayın ya, tıklayın. Ben niye tıklayamıyorum acaba? Tıklayın işte şuraya tıklayın. Tıklayamıyorum. Üf ya. Tık diye ses çıkacak. Ya tıkla. Arkadaşlar tıklayamıyorum. Ay üzülme Göksu. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atar mısınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay. <laughs> Kafasını düzeltelim. Şöyle bir Barbie. Eklemleri yok. Öptüm. Hoşçakalın. Bye bye.